12. testin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. Sinop'un Ayancık ilçesinde selden etkilenen vatandaşlara yardımlar köprü üzerinde oluşturulan insan zinciriyle ulaştırıldı. Bu durumla sesin konusu ilişkilendirilirse hangisi yanlış olur diye bana soruyor. Bakalım hemen, yardımlar sesi, insanlar ise madde taneciklerini temsil ediyor olabilir. Doğru. Burada sesin iletilmesi maddelerin iletilmesiyle benzetilebilir. Doğru. Yardımların sırasıyla ilerlemesi sesin doğrular halinde yayıldığını gösterir. Hayır, ses doğrular halinde yayılmaz. Bununla onu benzetemeyiz. Uygun bir benzetim olmaz çünkü doğru değildir. Gitti. Yardımların ulaşma süresi sesin süratinin büyüklüğünü gösterir diyor. Evet, buradaki tanecikler birbirine ne kadar yakınsa o kadar hızlı bir şekilde sen bunu ileteceksin diğer tarafa. Dolayısıyla bu da maddenin katı haliyle benzetilebilir. Burada katı halden gaz hale doğru gidildikçe tanecikler arasındaki mesafe artacağı için iletim yavaşlar. Yanlışı soruyordu bize. İkinci ifade yanlış burada. Geçelim. Dışarıdan ses dalgaları ile taş kırma nedir diye bize bilgi veriyor. Böbrek taşları idrarın üretimi ve böbrekten dışarıya atılımı sırasında içinde bulunan kristallerin kümeleşmesi ve çökmesi sonucunda oluşan bir durummuş. Bazen bu taşlar doğal yollardan atılamıyormuş. Atılamadığında bazı işlemler ile böbrek taşları kırılır ve doğal yollardan atılması sağlanır. Bu yöntemlerden biri de ses dalgalarını kullanarak böbrek taşlarının kırılmasıdır. Bu yöntem ile ESWL cihazlarından gönderilen ses dalgaları deriden geçerek böbreğe ulaşır ve böbrek taşlarını küçük parçalara ayırır. Bu çok küçük taş parçaları da vücudu idrar yoluyla terk eder diyor bana. Böbrek taşlarının kırılmasında ses dalgalarının kullanılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana sormuş. Burada ESWL cihazından çıkan ses dalgaları ortam değiştirmiştir diyor. Evet, havadan derini geçiyor, sıvı bir ortam var, kanın içerisinde ilerliyor ve böbreklerine geliyor. Burada bir ortam değişikliği var, doğru. Cihazından çıkan ses dalgaları deriye çarptıktan sonra yansımaya uğramıştır. Şimdi deriye çarpan ses dalgaları yansımaya uğrar, doğru, ama buradaki olay bu ses dalgalarının yansımasıyla alakalı bir durum değil. Ses dalgalarının bir kısmı yansıyor, doğru, ama derinin içerisine girerek böbreklerdeki taşlara kadar bu ulaşıyor. Dolayısıyla buradaki olayla yansımanın bir alakası yok. Bu kenarda kalsın. Böbrek taşlarının ses dalgalarının yardımıyla kırılması sesin bir enerji olduğunu gösterir. Evet, enerji olduğunu bize ifade ediyor. Çünkü ses dalgalarının farklı bir cismi titreştirmesi ya da harekete geçirmesi, buradaki gibi kırması onun bir enerji olduğunu bana gösterir. Ses dalgalarının vücut içerisinde ilerlemesi sırasında sürati değişiklik göstermiştir diyor. Evet, farklı fiziksel hallerdeki ortamlara geçtiği için buradaki sesin yayılma süratinde değişiklik ortaya çıkabilir.
Öğretmen sesin yayılma süratiyle ilgili aşağıdaki etkinliği yapıyor. K, L ve M kaplarını çeşitli maddelerle dolduruyoruz. Her kabın içerisine aynı anda alarmı çalacak şekilde 3 özdeş telefon koyuyormuş. Alarmlar çaldıktan sonra eşit uzaklıktan alarmı duyma süresini kronometreyle ölçüyor ve aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Öğretmenin yaptığı etkinliğe göre hangileri doğru olabilir diye bana soruyor. Ses en hızlı K kabının konulduğu maddede yayılmıştır diyor. O zaman burada şuna bakacaksın. Duyulma süresinin en kısa olması gerekiyor. K'da duyulma süresi en kısa mı? Evet, doğru. O zaman bu ifademizi aldık. K, L ve M kaplarına aynı maddenin farklı halleri konulmuş ise L kabına konulan madde gaz haldedir diyor. Şimdi gaz halde en yavaş yayılıyor. Dolayısıyla bunun duyulma süresinin en fazla olması gerekiyor. Bakıyorum L'de duyulma süresi en fazla mı? Evet, bu da doğru. Kaplara farklı sıcaklıkta aynı cins madde konulmuş ise en sıcak M'dir diyor. En sıcak M ise orada duyulma süresinin en kısa olması gerekiyor. Çünkü sıcaklık arttıkça buradaki yayılma hızı da artacak. Ama biz bunun K olduğunu, en hızlı yayılanın K olduğunu söylemiştik. Sıcaklık olarak bakarsak o zaman en sıcak K'dir. M değil, gitti. Öğretmen sesin süratiyle ilgili aşağıdaki etkinliği yapmış. Başlangıçta hava ile dolu olan kabın içerisine telefon koymuştur. Öğretmen kapta bazı değişiklikler yaparak sesin süratindeki değişimi gözlemlemiş ve bu durumla ilgili aşağıdaki grafiği çizmiş. 0 ile 1 arasında sürat artmış, sonra 1 ile 2 arasında sürat azalmış. Öğretmenin yaptığı değişikliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Bakalım hemen. Öğretmen 1-2 aralığında kaptaki maddenin yoğunluğunu azaltmış olabilir diyor. Şimdi burada sesin yayılma hızı azalmış. Şimdi ben burada katıdan sıvıya ya da sıvıdan gaza geçtiğimi düşünebilirim. Çünkü bu hal değişimleri esnasında maddenin yoğunluğu azalacağı için buradaki yayılma hızı da azalacak. Bu olabilir. Öğretmen 1-2 aralığında kabı buzdolabına koymuş olabilir diyor. Yani sıcaklığı azaltmış olabilir. Doğru, sıcaklık azalırsa yayılma hızı da azalır. Öğretmen 0-1 aralığında kabın sıcaklığını arttırmış olabilir diyor. Evet, sıcaklık artarsa yayılma hızı artar. Bu da doğru. Öğretmen 0-1 aralığında kabın içerisindeki havayı vakumlamış olur. Bakın, havayı vakumlarsan zaten ses iletilmez. Dolayısıyla yanlışı bulduk.